Herkese selam. Yeni video ile birlikteyiz. Bu videomuzda bu iki küpü ne kadar hızlı çözebileceğime bakacağız. Hemen videomuza geçelim isterseniz. İlk önce bu üçgenden başlayalım. Burada kronometremiz var. Hem incelememizi ilk önce bir yapalım. Mavileri oluşturacağım. Sonra da gerisi. Tamam. Böyle yeşil yandı arkadaşlar. üç, iki, bir. on yedi saniye. Yaptım arkadaşlar şimdi bozmayı. Şöyle bir inceleyelim yine. Tamam. Hazır. Resetledim süreyi. Mavi yandı. Şöyle tekrardan başla. Döndüremedim. yirmi, yirmi sekiz saniye seksen beş salise. Yani ilk çözüşüm daha iyi. Son bir kez daha çözelim, sonra bu kara küpe geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi başlayacağız. Ben şimdi karıştırdım ve inceliyorum şu an. Telefonun üstüne düştü. Heh, tamam. Yeşil ışık yandı. Go.
Ah be. İkinci çözüşümden daha iyi. yirmi yedi saniye elli sekiz saniye salise. Şimdi bu kare küpe geçeceğiz arkadaşlar. Yeşil ışık ve go. Haydi. Let's go. Dur bu ne be? Heh. elli üç saniye doksan üç salise. Bu rekoruma uzak da olsa, otuz üç saniyede uzak da olsa yine de güzel. Şimdi tekrardan karıştırıyoruz. Şöyle altta karıştırayım hatta. Tamamdır. Karıştırdım. Aa, harika geldi, harika geldi. Harika geldi. İstesem bu öyle iyi gelmez bu arada. Dım. Arkadaşlar görüntü kalitesi birazcık e, kötü gözükebilir. Hızlı çözmeye çalışıyor. Rekor! Rekor! Yes!
Dur. Yanlış yerleri açtım. Oh, çok iyi. Çok iyi. otuz üç nasıl, ne yazıyor göz, göremiyorum ki. otuz otuz sekiz saniye seksen dört salise. Let's go. Şu an çok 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 yaklaştım. Süreye baktığımda e, e, nasıl desem yirmi altıncı saniyede falandım. Şimdi bu son olacak. Bu çözmem maalesef. Ben de çözmek istiyorum daha da. Ama bu son olacak. Ve videomuzun kapanışını yapıp gideceğiz. üç, iki, bir, let's go. Yine harika bir saniye. Yine az önceki rekorumdan birazcık daha az ama yine de çok iyi. kırk beş saniye doksan iki salise arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu videomuzdan bu kadar. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı ve yorum yazmayı sakın unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.